Merhaba sevgili gençler. YKS'ye Doğru programında TYT bölümünde bu dersimizde permütasyonla ilgili sorular çözeceğiz. Hadi sorularımıza başlayalım. Alabalık kelimesinin harfleri kullanılarak yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız 8 harfli kelimelerden kaç tanesinde 2 A harfi yan yana gelmez? Şimdi arkadaşlar, alabalık dediğinde A'lar olmasın. A'lar olmadan bir kelimemizi tekrar yazalım. L, B, L, I, K ve bu şekilde yazdık. Şimdi arkadaşlar A'lar yan yana olmasın dediğim için her bir harf arasına bir boşluk getirdim. A'lar yan yana olmayacak şekilde böyle yerleştirebilirim. Peki kaç tane boşluğum oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben bu 6 boşluğa 3 farklı A'yı yerleştirebilirim. Peki geriye kalan L, B, L, I ve K harfleri arkadaşlar. Tekrarlı permütasyon sorularını hatırlayacaksınız. Kaç tane harf var? 5. Peki tekrar eden var mı? Evet, L'lerde 2 tane tekrar etmiş. O halde hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. 6'nın 3'ünü açıyorum. 6, 5, 4 bölü aslında 3 faktöriyel. Onu da direkt hemen 3, 2, 1 diye açtım. 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyeli ne yapıyorduk arkadaşlar? 2'ye kadar açıyorduk. Sadeleşiyordu. Şimdi sadeleşenlere bakalım. 3 ile 2 gitti 6 ile. O halde buradan 5 kere 4'ten 20 geldi. Buraya bakıyorum. 5 kere 4 20, 20 kere 3 60. 20 çarpı 60'ın cevabı da 1200. O halde arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneğidir. Yeni bir permütasyon sorusuyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda farklı ressamlara ait 12 adet tablo görülmektedir. 7 adet kırmızı paketli olanlar Monet, 2 adet mavi paketli olanlar Michelangelo, 1 adet yeşil paketli olanlar Picasso ve 2 adet gri paketli olanlar Van Gogh tarafından resmedilmiştir. Bu tabloları yan yana tek sıra halinde asmak isteyen bir galerici kaç farklı şekilde asabilir? Yine bir tekrarlı permütasyon sorumuz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim kaç tane tablomuz varmış? 12 tane tablomuz var. Peki tekrarlı permütasyonda ne yapıyorduk arkadaşlar? Tekrar edenleri paydada yazıyorduk. Hemen bakıyorum. 7 tane kırmızı var. 2 tane mavi. 1 adet yeşil, onu yazmama gerek yok. Zaten bir faktöriyel. 2 adet de gri var. O halde bu eşitliği sağlayan seçeneğimiz A şıkkıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Haydi yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Merve ve Nehir'in de aralarında bulunduğu bir grup öğrenci düz bir sırada yan yana durarak fotoğraf çektireceklerdir. A gruptaki öğrenci sayısı olmak üzere Merve ile Nehir'in arasında yalnızca bir kişi olmak şartıyla 20 çarpı parantez içinde A eksi 2 faktöriyel adet farklı fotoğraf çekilebilmektedir. Buna göre grupta kaç öğrenci vardır? Şimdi arkadaşlar bizim koşulumuz neymiş?
Merve ve aralarında bir kişi varmış ve Nehir. Daha sonra ben o üçünü tek bir grup olarak kabul ediyorum. Normalde arkadaşlar bizim bu toplulukta A kişimiz vardı. Peki biz üçünü atarsak geriye kaç kişi kaldı? A eksi 3 kişi kaldı. Bunu da bir kişi olarak kabul edersek toplam kişi sayımız şu an kaç oldu? A eksi 2. A eksi 2 kişi A eksi 2 faktöriyel farklı şekilde fotoğraf çektirebilir. Devam ediyorum. Merve ile Nehir, Nehirle Merve olabilir, yer değiştirebilir. Aynı şekilde arkadaşlar Merve Nehir en başta durabilir, ortada durabilir. Yani A eksi 3 tane kişinin arasında A eksi 2 tane boşluk vardır. Bu boşluklarda da farklı farklı durabilir. Peki bunun sonucu kaça eşitmiş o halde? 20 çarpı A eksi 2 faktöriyel. Her iki tarafta da A eksi 2 faktöriyeller gitti arkadaşlar. 2 faktöriyel 2'ye eşittir. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. A eksi 2 eşittir 10, A da eşittir 12 kişi. O halde doğru 12 öğrenci. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. 3 tanesi yakın arkadaş olan 8 kişilik bir grup aşağıda gösterildiği gibi dikdörtgen bir masa etrafına masanın her iki tarafında da 4 kişi olacak şekilde oturacaklardır. Buna göre yakın arkadaşlar yan yana olmak şartıyla masa etrafında kaç farklı şekilde oturabilirler? Hadi önce biz de bir masamızı çizelim arkadaşlar. Evet. Masamızı evet, çubuk adamlarla çiziyoruz. 4 tane burada. Masanın diğer tarafında da 4 kişi varmış. Şimdi arkadaşlar benden istediği koşul şu. Diyor ki bu masada diyor bu 3 tane yakın arkadaş yan yana otursun. Hadi bunları biz bu 3 yakın arkadaş alalım. Bu 3 yakın arkadaş kendi aralarında 3 faktöriyel farklı şekilde oturabilir. Devam ediyorum. Bu bir kişi kaldı. Bu bir kişi bu 5 kişiden herhangi biri olabilir. Devam ediyorum. Bu seçtiğimiz kişi bu tarafta. 3 yakın arkadaş bu tarafta oturabilir. 2 faktöriyel. Bu karşıda duran 4 kişi kendi aralarında 4 faktöriyel farklı şekilde oturabilir. Siz dediniz ki niçin masanın o tarafını seçtiniz? Doğru, masanın bu tarafı da olabilir. Masanın seçtiğimiz tarafına doğru da 2 faktöriyel. Hepsini bir tek tek açalım. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, mutlaka her bir koşulu ayrı ayrı düşünmeniz gerekti. Yani her bir kişi üstünden. 3 faktöriyel 6'dır. 5'in biri 5'tir. 2 faktöriyel 2'dir. 4 faktöriyel 4, 3, 2, 1, 24'tür. Çarpı 2 oldu. Çarpıyorum. 6 kere 5 30, 30 kere 2 60, 60 kere 2 120 çarpı 24'ten o halde cevabımız 2880 yani D seçeneğidir arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar.
Şekilde bir şehrin birim karelerden oluşan yollarının krokisi verilmiştir. Buna göre A noktasında bulunan bir kişi en kısa yolları kullanarak B noktasına kaç farklı şekilde gidebilir? Hemen arkadaşlar aynı şekli çizelim. Orada fark ettiyseniz, ben şurayı çiziyorum. Orada bir boşluğumuz var. Şimdi onu birlikte bir yorumlayacağız. Burayı kaç parça ayırmış? 3 parça ayırmış. Burada da bir parçamız var. Burayı 2'ye ayırmış. Boşluk burada kalmış. Yukarıdan da bir parçamız var. Evet, buraları da bu şekilde ayırmış. Evet. A'dan B'ye. Şimdi biz bu tarz sorularda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu boşluğun içinde bir nokta belirliyoruz. Ondan sonra diyoruz ki tüm yollardan, yani A, B'den gidilebilecek tüm yollardan bu boşlukta oluşan yolları çıkarttığımızda en kısa yolları kaç farklı şekilde gidebileceğimizi bulacağız. A'dan B'ye nasıl gidebiliyorduk hatırlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 faktöriyel bölü. Kaç tane sağa gittim arkadaşlar? 6 tane. Kaç tane yukarı gittim? 5 tane. Bundan bu noktadaki yolları çıkaracağım. Orayı bulurken tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 faktöriyelini arkadaşlar 4'ünü sağ şekilde gittim. 3 tane yukarı gittim. Şimdi bu noktadan B'ye gidiyorum. Bu noktadan B'ye giderken 1, 2, 3, 4. 2 tane sağa gittim. 2 tane de yukarı gittim. Şimdi hemen açılımını yapalım arkadaşlar. 11 faktöriyeli açıyorum. 6'ya kadar açalım. 8, 7, 6. Niye 6'ya kadar açtım arkadaşlar? Sadeleştirebileyim diye. 5 faktöriyel de nedir? 5, 4, 3, 2, 1'dir. Diğer işleme geçmeden bunun da sadeleştirmesini yapalım aynı şekilde. 5 ile 2 10 ile sadeleşti. 4 ile 8 sadeleşti. Evet. 3 kere 2 6, 6 kere 7 42, 42 kere 11'den 462. Buraya yazıyorum arkadaşlar. Eksi. Şimdi ne yapıyorum? Aynı şekilde burayı 7, 6, 5, 4'e kadar açtım arkadaşlar. Ki bu 4 faktöriyeller sadeleşsin. 3 faktöriyelde 3, 2, 1'dir. Bunlar da gitti. Buradan kaç kaldı arkadaşlar? 7 kere 5, 35. Çarpı en son buna geldim. 4, 3, 2 faktöriyel gitsin. 2 ile sadeleştirdim. 2 kere 3'te kaç oldu? 6. O halde 462 eksi 35 kere 6 da nedir? 210'dur arkadaşlar. O halde doğru cevabım 252, yani E seçeneğidir arkadaşlar.
Merhaba sevgili gençler. YKS'ye Doğru programında TYT Matematik'te bu dersimizde kombinasyon ve binomla ilgili sorular çözeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Aşağıda verilen dikdörtgensel bölge şeklindeki beyaz bir karton 4 eş bölgeye ayrılmıştır. Bu eş bölgeler kırmızı, mavi, sarı ve turuncu renklere boyanacaktır. Şekilde gösterilen bölge kırmızı renge boyandığına ve ortak kenara sahip olan bölgeler farklı renklere boyanacağına göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar hemen şuraya çizelim. Burası kırmızıymış. Burası da kırmızı olmaz mı arkadaşlar? O halde buralar kırmızı olursa ortak kenar olmayacağı için ben buraya 3 farklı rengimi yani sarı, mavi ve turuncuyu yerleştirebilirim. Aynı şekilde burayı da yerleştirebilirim. O halde 3 çarpı 3'ten 9 farklı şekilde yerleştirebilirim. Devam ediyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burada kırmızı dursun. Ben buraya 3 farklı rengi yerleştirebilirim. Hangi rengi yerleştirdiysem ortak kenarlara ait kenarları aynı kareyi boyayamayacağım için buraya 2 renk kalacaktır. Buraya da 2 renk kalacaktır. Bunları çarpıyorum arkadaşlar. 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. 9, 12 daha 21. O halde 21 farklı boyama yapabilirmişim. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şekilde yarım çember üzerindeki 11 nokta verilmiştir. Buna göre köşeleri bu noktalar üzerinde olan kaç farklı üçgen çizilebilir? 11 tane nokta verildiyse arkadaşlar demek ki biz bu 11 noktadan 11'in 3'ü kadar farklı üçgen çizebilirim. Yalnız şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şuradaki 5 nokta doğrusal. Yani ben bu 5 noktadan üçgen çizemem çünkü doğrusal şekilde. O halde bundan da 5'in 3'ünü ne yapacağım? Çıkaracağım. Kombinasyonda kolay yol neydi arkadaşlar? 3 tane geriye doğru sayıyorduk. Bölü 3 faktöriyel. 5'ten de 3 tane geriye doğru saydım. Bölü 3 faktöriyelde. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. 11 kere 15'ten 165 oldu burası arkadaşlar. 3'ler gitti. 5 kere 2'den de 10 oldu. 165 eksi 10'dan o halde 155 farklı üçgen çizebilirim. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Kombinasyon sorumuzla devam edelim arkadaşlar. A eşittir 0, 1, 2, 3, 4 kümesi, B eşittir X, Y, Z, T kümesi kümeleri veriliyor. Bu kümelerdeki elemanlar en çok birer kez kullanılarak ve her bir kümeden en az bir eleman alınmak şartıyla 4 elemanlı bir şifre oluşturmak isteniyor. Buna göre kaç farklı şifre oluşturulabilir? Şimdi arkadaşlar şifremiz 4 tane basamaktan oluşacakmış. O halde diyorum ki Buradaki elemanı A kümesinden, diğer üçünü B kümesinden alabilirim. A kümesinin eleman sayısı kaçtı arkadaşlar? 5'ti. A'dan bir tane aldım. B kümesinin eleman sayısı 4'ün 3'ü. Aynı şekilde bu 4 eleman kendi içinde 4 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Devam ediyorum. Dedik ki bu sefer iki tanesini A'dan, iki tanesini B'den alalım. İki tanesini A'dan alırsam A'nın eleman sayısı 5'ti arkadaşlar. 5'in ikisi çarpı B'ninki 4'tü, 4'ün ikisi. Yine bu 4 eleman 4 faktöriyel şekilde dizilebilir. Şimdi üçünü de A'dan alayım. Sonuncuyu B'den alayım. A'nın eleman sayısı 5'ti. 5'in 3'ü çarpı B'ninki de 1'di. Çarpı 4 faktöriyel oldu. Peki birinci neydi arkadaşlar? 5 çarpı 4'ten 20 çarpı 4 faktöriyel geldi. İkinciden 5'in ikisi 10'du. 4'ün ikisi de 6'dır. 10 çarpı 6'dan 60 tane 4 faktöriyel geldi. 5'in 3'ü aynı şekilde 10'dur. 10 kere 4'ten de 40 tane 4 faktöriyel geldi. 4 faktöriyel parantezine alacak olursam arkadaşlar 20, 60, 40'tan 4 faktöriyel kaçtı? 4, 3, 2, 1, 24 çarpı 120. O halde 2880 farklı şekilde şifre oluşturulabilir. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır arkadaşlar. Kombinasyon sorumuza devam edelim arkadaşlar. 26'nın 4'ü artı 26'nın 5'in kombinasyonu artı 27'nin 6'lı kombinasyonları eşittir 28'in x'li kombinasyonları ve x'in n'li kombinasyonları artı x'in n artı 1'li kombinasyonları eşittir x artı 1'in 5'li kombinasyonları eşitlikleri veriliyor. Buna göre n artı x değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kombinasyonun kurallarını bir hatırlayalım arkadaşlar. O kurallardan biriyle sorularımızı yapacağız. N'in r'lisi artı aynı şekilde n'in r artı 1'lisi n artı 1'in r artı 1'ine eşittir arkadaşlar. O halde buradan 26'ya 4, 26'ya 5 ve 27'ye 6 demiş. Bu ikisinden arkadaşlar 27'ye 5 gelir. 27'ye 5 ile 27'ye 6'dan da aynı şekilde 28'e 6 gelir. Zaten bize soruda 28'e x'e eşit demişti. O halde x'imiz iki farklı değer alabilir arkadaşlar. Ya 6'dır. Aynı şekilde kombinasyonun kuralı gereği hatırlayalım arkadaşlar. 28'in altılısı 28'in 22'lisine eşittir. Bu ikisinin toplamı 28'i veriyordu. Ya da x 22 olacak. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Artık bana verilen kuralda x yerine 6 yazıyorum. 6'nın n'i artı 6'nın n artı 1'i eşittir 7'nin 5'i. O halde arkadaşlar buradan N artı 1 ya 5'e eşittir. Bu 7'nin 5'i aynı zamanda 7'nin ikisine de eşit olacağı için n artı 1 2'ye eşittir. Buradan n 4 olabilir ya da n 1 olabilir. X'i 6 almıştık. X artı n'i soruyor arkadaşlar. O halde 6 artı 4'ten 10 olabilir. 6 artı 1'den 7 olabilir. Demek ki 10 ile 7'yi ne yaptık? Eledik. Şimdi x eşittir 22 olan kısma geliyorum arkadaşlar. Hemen x yerine 22'mi yazıyorum. 22'nin n'li kombinasyonu 22'nin n artı 1'li, 23'ün 5'li. O halde n artı 1 5 olabilir. Kural gereği arkadaşlar 23'ün 5'li kombinasyonları ile 23'ün 18'li kombinasyonları birbirine eşittir. Ya da 18 olabilir. Buradan n 4 olabilir ya da n 17 olabilir. X'i 22 almıştık. N artı x'i istiyor bizden arkadaşlar ya da x artı 22 4 daha 26, 22 17 daha 39. O halde bunları da elediğimizde hangisi olamaz diyordu? C şıkkı olamaz arkadaşlar. Binom sorumuzda devam edelim arkadaşlar. X sıfırdan farklı 1 küçük a küçük 2 n eleman doğal sayılar kümesi n artı x eşittir 10 olmak üzere. Ax artı y'nin parantez üssü n artı 1 ifadesinin açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında oluşan sondan 5. terim k ve x artı ay parantez üssü n ifadesinin açılımı y'nin artan kuvvetlerine göre yazıldığında oluşan sondan 4. terim l'dir. Buna göre k bölü l oranını alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar diyor ki sondan 5. terim n artı 1'den başlıyorum. Evet şöyle yazıyorum. N artı 1'den başlarsam n, n eksi 1, n eksi 2 kime geldim? N eksi 3'e. Aynı şekilde diğerinde de arkadaşlar n'den başladığımda n, n eksi 1, n eksi n eksi 3'e kadar ne yaptım geldim. Şimdi önce k ile başlıyorum. K'yi yazıyorum. N artı 1'in şuradan başladım arkadaşlar. N eksi 3. açılımı. Yani kombinasyonu. Birinci terimim AX. AX neydi arkadaşlar? İkisinin farkı yani 4. İkinci terimimin üstüne de y olduğu için n eksi 3'ü yazdım. Şimdi L'yi yazıyorum aynı şekilde. L de n eksi 3'e kadar açacaktım. O halde n'in n eksi 3'lü kombinasyonları çarpı birinci terimim x. N'den n eksi 3'ü çıkarttığımda 3. İkinci terimim ay üssü n eksi 3 oldu. Şimdi burada bir sadeleştirme yapmam gerekiyor. Çünkü benden istedi arkadaşlar K bölü L oranını istiyordu. Sadeleştirirken şöyle evet, n artı 1'den başlıyorum. N'e kadar. N artı 1 çarpı n faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel. İkisini çıkarttığımda 4 faktöriyel. A4, x4, y üzeri n eksi 3 oldu. Bölü K bölü L oranını buluyoruz arkadaşlar şu an. İkinciyi açıyorum. N faktöriyel. Zaten bunu n'e kadar açmamın sebebi burada sadeleştirme yapabileyim diye de arkadaşlar. N eksi 3. N'den n eksi 3 çıkarttığımda 3 faktöriyel. Burası x küp. A üssü n eksi 3 çarpı y üssü n eksi 3. Şimdi aynı olanlar çarpım durumunda sadeleşti. Bunlar gitti arkadaşlar. X 4'ün içinde x küp gitti, x kaldı. N faktöriyeller gitti. N eksi 3 faktöriyeller gitti. 4 faktöriyelin içinde 4 çarpı 3 faktöriyel olduğu için burada da kim kaldı? 4 kaldı. Şimdi bunu kısaca bir yazalım. Burada n artı 1 kaldı. Burada arkadaşlar 4 kaldı. A4 bölü A üssü n eksi 3'te bölme işleminde ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. O halde A üzeri 7 eksi n oldu. Çarpı x. Peki biz sorunun başında x'i ne olarak verdik arkadaşlar? N ile x'in toplamı 10'du. Evet, şöyle yapıyorum. N ile x'in toplamı 10 ise arkadaşlar n artı 1 çarpı ben x yerine 10 eksi n yazıyorum. Bölü 4 çarpı a üssü 7 eksi n oldu. N'e 0 verecek olursam en küçük değerim için 1 çarpı 10 bölü 4 çarpı a üzeri 7. N'e 9 verecek olursam en büyük değerim için 10 çarpı 1 bölü 4 a üzeri eksi 2. Bizden istediği bu iki değeri çarpın diyordu. Çarpalım. 10 bölü 4 çarpı a üzeri 7 ile 10 bölü 4 çarpı a üzeri eksi 2'yi çarptığımda 100 bölü 16 çarpı a üzeri 5'tir. Hemen sadeleştiriyorum her ikisini de 4'e. 25 bölü 4 çarpı a üzeri 5. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.